İyi akşamlar hocam. Nasılsınız?
İyi akşamlar canım, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim hocam. Ben de iyiyim. Bizler bu hafta bu videomuzda Plüton Kova Retrosu'nu konuşacağız. Ee, genel etkilerinden e, ve burç burç etkilerinden bahsedeceğiz. Ee, Plüton Kova Retrosu'nun bakalım ülke gündemimize ve bizlere etkileri neler olacak?
Evet, aslında deneyimlemeye başladığımız etkilerinin şimdi retrolarını yeni yeni hissedeceğiz. Bakalım, hadi buyur başlayalım.
Başlıyorum hocam. E, jenerasyon gezegenlerimizde olan Plüton ilk Kova burcuna geçişini yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirmişti ve dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihiyle iki Eylül iki bin yirmi dört tarihleri arasında da aslında Kova burcunda bir retro sürecine girişmiş, girmişti ve sonrasında Oğlak burcuna da tekrar retrosuna devam ederek yirmi Kasım iki bin yirmi dört tarihinde tekrar Kova burcuna geçiş yaptı ve iki bin kırk dört yılına kadar burada seyrine devam edecek. Bizler şimdi beş Mayıs'tan itibaren Plüton Retrosu'nun deneyimini tekrardan yaşayacağız. Ve on üç Ekim iki bin yirmi beş tarihine kadar da bu alanda retro sürecine devam edecek. Kova burcunun arketiplerine baktığımız zaman işte teknoloji, bilim, yapay zeka, toplumsal reformlar ve kitlesel hareketler ön plana çıkmakta. Retro sürecinde ise bu alanlardaki kolektif düşüncenin geleneksel yapılaşmanın ve değişimini ve yenilikçi hareketlerini bize ifade edecek. E, etkilerine baktığımız zaman yapay zeka, biyolo- biyoteknoloji, yine dijital para, e, medeni haklar, eşitlik ve özgürlük, nükleer santraller, teknoloji ve bilişim sektörü, elektrik ve elektronik ile gündemler, internet ve ağ yapıları ile gündemlerimiz bu retro sürecinde olabilir. E, uçaklarda aksaklıklar ve kısıtlanmalar yeniden gündemimize gelebilir. Krediler, bankalar, vergiler ile ilgili kararlar te- tekrardan bir revize edilebilir. Gizli saklı konular açığa çıkabilir ki Plüton zaten Hades'in şeyi olduğu için oradaki konuların tekrardan böyle bir açığa çıkma sürecini beraberinde getirebilir. Medikal olarak baktığımız zaman da psikolojik dönüşümler ve bir takım da takıntılar da söz konusu olabilir bu retro sürecinde.
Evet canım, şimdi zaten uzak bir gezegenimiz, senin de bahsettiğin gibi iki yüz elli yıllık yaklaşık döngüsü olan bir gezegen olduğu için bir burçtan geçişi de hem e, süreç olarak bizleri m, zaman olarak uzun süreler etkilemekte hem de kitleleri etkileyen jenerasyon gezegenleri olmaktalar. O nedenle de e, dediğin gibi özellikle Mesela nükleer santraller, nükleer silahlar, e, böyle tıpta çığır açacak e, teknolojik bazı gelişmeler bu dönem ben ben de bekliyorum. Sonra m, büyük askeri hareketlilikler söz konusu olabilir. Siber saldırı gibi teknolojiyle imtihan olduğumuz bazı konular olabilir. İnternette e, global bazı e, şeyler yaşanabilir ki tam aslında şu elektrik kesintisi de durağana yaklaştığı günlerdeydi. Böyle bazen diyorum acaba durağanın etkisini daha mı birkaç gün önceden almalıyız gibi de düşünüyorum. Global elektrik kesintileri kova arketipinden dolayı bu tarz etkileri de verebilir. Yine e, böyle işte şu anda mesela gündemimizde olan yok o videolarda, kasetlerde bu tarz konular, bunlar dikkat edersen zaten günümüze ait şeyler değil. Hep böyle geçmişte bir gündeme gelip gündemden kalkan ama hepimizin kitlesel olarak ilgilendiği, takip ettiği konular. Bunlarla ilgili bazı gelişmeler olabilir. Spiritüel konular dikkat çekici olabilir. Spiritüel konularla ilgili bazı şeyler gündeme gelebilir, dikkat çekici olabilir. ChatGPT'nin e, yasal altyapısı, düzenlemesi söz konusu olabilir. Ülkelerin kitleler olarak ChatGPT'ye biraz daha önem verdiği, teknolojik olarak faydalanmaya başladığı bir döngü olabilir. Yine e, Kova burcundaki Plüton'u maalesef ülke haritamızda da çok sevmiyoruz. O nedenle böyle baktığımız zaman şöyle mesela Mayıs ayının sonunda, Haziran ayının yirmi üçü gibi, yine Haziran ayının sonunda, Temmuz ayının içerisinde falan böyle zorlayıcı ülke haritamızda da tetiklediği zorlayıcı e, günler var. Hmm, Böyle biraz deprem hareketliliği tetikler mi? Tetikleyebilir. Biz zaten geçtiğimiz haftalardaki kayıtlarımızda yine böyle deprem hareketliliğinin olacağından bahsetmiştik. Şimdi önümüzde bir dolunay var. Dolunaya kadar biz o zaten yeni ay etkisiyle tetikleneceğini ve on beş gün süreceğinden bahsetmiştik. Bu bana çok fazla soruluyor. Gerek sosyal medyadan gerek yakın çevremden. Ee, daha büyük bir deprem beklemiyorum. Bunu tekrar vurgulayayım. Ama e, Plüton e, Kova retrosunda e, mesela tam da işte e, dün zannedersem Arjantin'de yedi buçuk şiddetinde bir deprem oldu. Etkilenebilir mi? Etkilenebilir ülkeler ama bizim ülkemizde bu Plüton Kova direkt bu büyük e, şeyi deprem e, şeyini tetiklemiyor. Bundan önceki büyük depremlerde de hani Plüton'un bu tarz bir etkisi yoktu. Toplu ölümlerle ilgisi evet var. Zaten Güneş'in yirmi bir Ocak günü tam da e, Kova burcuna geçtiği gündü. Maalesef e, Bolu'da yangında Çok sayıda vatandaşımızı kaybettik. Böyle ülke aniden bir kaotik bir enerji içerisinde kaldı. E, Amerika'da yangınlar devam ediyordu. İşte Plüton'un böyle o kova etkisi olayın kitleler haline dağılması şeklinde yansıyabilir canım. Yine aynı şekilde etkileyebilir.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam. Ağzınıza elinize sağlık. Plüton Kova Retrosu burçlarımızı nasıl etkileyecek? Şimdi dilerseniz onlara geçelim.
Tamam canım.
Ben Koç burcuyla <laughs> başlıyorum. Her zaman olduğu gibi.
Tamam. Ben de boğayla devam ederim.
Ee, yükselen Koç burçları Plüton retro süreci de zaten on birinci evlerinde, seyahati de aynı evlerinde aldıkları için e, retro süreci de aynı evlerinde deneyimleyecekler. Sosyal çevreleri, grup ve dernekleri ve topluluklarla ilgili gündemler yeniden e, hayatlarına dahil olabilir. Dahil oldukları grup ve organizasyon veya arkadaş çevreleriyle ilgili yine bir değişim dönüşüm süreci. Orada bir sorgulama, ben burada ait miyim gibi bir sorgu süreci içerisine girebilirler. Bu alanda bazı arkadaş çevrelerinde yüzleşmeler yaşanabilir. Yeni bir topluluk veya grupta da daha çok görev alma isteği de yaşayabilirler. Hedeflerine ve kariyerden gelecek olan gelirlerinde de bir takım farkındalıklar yaşayabilirler. Gündemlerine bu konularda gelebilir.
Evet canım, şöyle, özür diliyorum, bir dakika. Haritamı hemen düzenliyorum. Evet, şimdi e, Plüton'un o, kova geçişi boğa burçlarını e, biraz daha şöyle tepe evinden etkileyecek, işleriyle ilgili bazı konuları e, onların da gündemlerinde olabilir. Zaten şu, şu anda ay itibariyle boğa burçlarının çok aktif enerji aldıkları bir dönemdeyiz. E, gökyüzü böyle onların bilinçaltını biraz karıştırmakla, sosyal çevreleriyle ilgili bir takım değişiklikler yapmaya hissediyor olabilirler. Şimdi Plüton retrosunu da iş yerlerinde yapmış oldukları, vermiş oldukları bazı projeler, kararlar veya üstleriyle ilgili bazı konuları biraz çatışmalı olabilir. Orada direnmesinler. En çok bu geçişten zorlanacak grup işte e, kova, boğa, e, aslan ve akrep burçları zorlu açı aldıkları için boğa burçları direnmeden iş yerlerinde, yani benim de eksiğim olabilir. Benim de düzenleme yapmam gerekebilir. Bu arada tam da şeyinde e, bu işte durağan günlerinde mesela Garanti Bankası dündü e, çöktü. Yani ve e, bir günden fazla, fazla neredeyse süreyle Garanti Bankası elektronik ortamda hiç kimse e, kendi hesaplarına ulaşamadı.
Evet.
Tam bu tarz bir etkidir işte Plüton'un kova geçişi. E, boğa burçları da kendi dijital verilerini korumaya özen göstersinler. Altyapılarına özen göstersinler. Bu çünkü uzun bir süreç, ta sonbaharın ortalarına kadar onları etkileyecek süreç içerisinde biraz daha kendi e, veri kayıtlarını tutmaya, biraz daha hani orada ben hatasızım veya ben hani inat sabitlik enerjisiyle inat edip ben hatasızım gibi bir yanılgıya kapılmasınlar lütfen.
Teşekkür ediyorum hocam. Yükselen İkizler Burcu'na geldiklerim, geldiğimiz zaman dokuzuncu evlerinden transiti e, alacaklar ve bu hayata bakış açıları, felsefi konular veya dünya görüşleri açısında bir takım kendilerinde aydınlanmalar ya da bir sorgulama süreci içerisine girebilirler. Akademik alanda belki adım atmak istedikleri alanda belki korkuları var. Bu korkularıyla yüzleşebilir. O korkularıyla ilgili sorumluluk alma bilincini tekrardan bir revize etme içerisine girebilirler. Yine eğitim ve e, hukuksal alanda da gündemleri olabilir. Yarım kalan bir eğitime tekrar başlama kararı alabilirler.
Evet canım. Ee, yengeç burçlarına geldiğimiz zaman ülkemizin de yükselen burcu yengeç. Plüton'un bu geçiş alanı yine ülke haritamızın da böyle paralar, para, dışarıdan gelen paralar, başkasına ait kullandığımız krediler, başkasına ait bizim kullandığımız paralar, borçlarımız yani bir nevi bu alanı tetiklemekte. Ee, yengeç burçlarının da yine borçları ile ilgili bir takım yapılandırmalar söz konusu olabilir. Ee, yine onların da böyle tepe evlerinde Satürn olduğu için bir müddettir yaptıkları işleriyle ilgili e, bazı şeyler yolunda gitmiyor olabilir. Toplumun e, gözü önünde bazı iş konuları ile ilgili karar değişiklikleri alabilirler. Bu da maddi olarak onları sarsabilir. Çünkü Mars da ikinci evlerinden geçmekte. Yine onlara da biraz daha e, açık fikirli olmalarını, biraz daha hani alınmadan, küsmeden, e, gerekirse profesyonel yardımlar, destekler alarak e, bu süreci geçirmelerini önerebiliriz. Yine burası biraz ameliyatlar evi olduğu için kendilerinin veya yakın çevrelerinin bir ameliyat gündemleri söz konusu olabilir. Damarlar e, ve m, tansiyon rahatsızlığı, varisler gibi konular gündeme gelebilir. Bunlara dikkat etmelerini önerelim sevgili yengeç burçlarına.
Teşekkür ediyorum hocam. Yükselen aslan burçlarına geldiğimiz zaman yedinci evlerinden bu transiti alacaklar. Dengeyi sağlamakta zorlanacakları bir dönem olabilir ki karşıdan da tam bir Mars transiti alıyorlar. Ondan dolayı böyle biraz egosal, e, ani ka- kararlar almaktan uzak durmaya dikkat etsinler. Evlilik ve ortaklıklarında çünkü eski konular tekrardan gündeme gelecektir. Bu konularla ilgili de birazcık daha dürtüsel davranmamaya özen göstersinler.
Evet, şimdi Başak Burçlarına geldiğim zaman Başak Burçları e, böyle biraz daha günlük işleriyle ilgili e, mesela dijital karmaşalar yaşayabilirler. Bilgisayarları çökebilir, e, dosyaları ile ilgili bilgisayarlarındaki sorun yaşayabilirler veya telefonları, yani günlük olarak telefon bizim çok fazla yükümüzü çekiyor. Bazen bunun farkında olmuyoruz ama telefonla ilgili bir arıza yaşadığımız zaman her şeyimiz orada kayıtlı.
Bu tarz konularıyla ilgili bazı veri kayıpları veyahut da orayı güncellemelerle ilgili bazı sorunları nedeniyle e, böyle bir kaotik dönem yaşayabilirler. Onlara da öncelikle bu alanlarına bir dikkat etmelerini, bu işlerden anlayan gençler bu konulardan iyi anlıyor. Onlara <laughs> onu hatırlatalım. Onları güncellemelerini falan yaptırmalarını öne- önerelim. Yine bu alan sağlık evi olduğu için e, yine onların da böyle bir sağlıkla ilgili hastane, hastanelerde modern tıbbi cihazlarla ilgili bazı tedaviler, e, bazı ultrason çekimleri, röntgenleri gibi konular gündemlerinde olabilir. Süreç uzun. E, lütfen sağlığınıza dikkat edin sevgili e, Başak Burçları. Satürn karşıdan geçtiğimiz seneden beri onları zorlamakta. Zaten sağlıklarına pimpirikliler. E, biraz daha hmm, şey yani e, çok kafaya takmadan kontrollerini yaptırsınlar diye.
Teşekkür ediyorum hocam. Yükselen terazi burçlarına geldiğimiz zaman e, bu süreci beşinci evlerinde deneyimleyecekler. Yetenekleri, hobileri, çocuklarıyla ilgili konular gündemlerine gelebilir. Eski ilişkileri ya da partnerleriyle ilgili bir takım yüzleşmeler, aydınlanmalar söz konusu olabilir. Burası bir de aynı zamanda spekülatif yatırımlar evi de olduğu için bu yatırımlar eviyle ilgili de bazı şeyler gündeme gelebilir. Mesela e, coinler e, gibi alanlarda da böyle bir takım şeylerle ilgili tekrardan onları yatırım yapma isteği gibi dürtüsel olarak karşıdan Neptün de Koç burcuna geçti. Ondan dolayı o alanda bazı yatırım süreçleri olabilir. Eski yatırımlar gündemlerine gelebilir bu süreçte.
Evet. Ee, zaten koç şey teraziler ve koçlar bu aydan itibaren Satürn <laughs> etkisini de en yoğun yaşayacakları için onlara da e, kolaylıklar dileyelim. Satürn karşıtlığı alacaklar. E, akrep burçlarına geldiğimiz zaman akrep burçları böyle biraz daha aileleri, evleri, aile büyükleriyle ilgili bir alanda e, bu e, Plüton retro etkisini yaşayacaklar.
Evet hocam.
E, özellikle şöyle bir yılbaşı civarında, yılbaşından hemen sonra Ocak ayı itibariyle almış oldukları etkilere dönüp baktıkları zaman e, işte ne yaşadılar? Evlerinde mesela dijital sorunlar mı yaşadılar? Teknolojik gelişmeler, cihazlar mı aldılar? Bu tarz gelişmeler bir kısmının benim gözlemlediğim aile büyüklerinin sağlıklarıyla ilgilenmesi gerektiği sevgili akrep burçlarının. Yine bu süreç içerisinde o zaman yaşanan konuların veya rahatsızlıkların devamı niteliğinde bir sağlık e, gündemlerinin olabileceğini, ebeveynlerinin kendilerinin değil, sağlık gündemlerinin olabileceğini tahmin ediyorum. Veyahut da evleriyle ilgili teknolojik bazı cihazlar, e, arıza yapabilir, almış oldukları veyahut da e, evleriyle ilgili bazı tesisatlarla ilgili sorunlar gündemlerine gelebilir. Bunlarla ilgilenmeleri gerekebilir. Süreç uzun. E, şimdiden hangi alan, hangi cihaz e, sinyal veriyor burayı den, e, gözlemlesinler. Muhtemelen önümüzde Merkür Retrosu var. O dönem daha çok yaşadıklarını hissedecekler.
Teşekkür ediyorum hocam. Yay burçlarına geldiğimiz zaman üçüncü evlerinden bu transit alacaklar. Kardeş, kuzen, yakın çevre, eğitim, ticaret ile ilgili alanlarda etkiler alacaklar. Eski yazışmalar, belgeler, anlaşmalar, sözleşmeler gündemlerine gelebilir. Geçmişte almış olduğu bir eğitim yine yay burçlarının gündemlerinde olabilir. Düşünce yapılarında veya fikirlerinde değişiklikler olabilir. Aynı zamanda araçlarında, trafikte bir takım sıkıntılar olabilir. Araçlarında da araçlarla ilgili aksaklıklar, araçlarında bulunan e, şeyler, donanım aksaklıkları ile bir, ilgili bir takım sıkıntılar olabilir.
Evet, kova burçlar, pardon, oğlak burçlarına geldiğim zaman kovanı e, Plüton'un kova geçişini para evleriyle ilgili bir alanda yaşayacaklar. Haliyle onların da sonbahardan beri böyle bir tetiklenen, giden gelen, düzensiz olan bazı para hanelerinde şu anda düzene sokmaları gereken bir akış meydana gelecektir. O zaman başlayan bir işiniz vardır, geliri düzenli değildir. Artık düzene girmesi için sistem her zaman bizi yokluyor. Sen bunu hak ettin mi, hak etmedin mi retro dönemlerinde. Bu dönemde eğer hak ettilerse emin olsunlar ki fazlasını vererek devam edecektir. Oğlak burçları genel olarak sorumluluk sahibi olduğu için ben yüzde doksan oğlak burçlarının bu transiti paranın onlara olumlu akışı olarak, doğum haritalarını tabii bilmediğim için çok genel bir yorum olacak ama genel olarak oğlakların e, sorumluluk sahibi olması, e, işlerine e, titiz olmaları nedeniyle para akışlarının artacağı bir dönem olacağını düşünüyorum ama bu sıralar değil, şöyle en azından Mars böyle onların karşı evinden geçtikten sonra, yani Haziran ayının başlarını buluyor. O zamana kadar biraz giderlerin fazla olduğu bir süreç yaşayabilirler ama ondan sonrasında kalıcı olarak gelirlerinin çok büyük bir gelirin e, yeni bir kapısı açılıyor gibi düşünebilir sevgili Oğlak burçları.
Teşekkür ediyorum hocam. Yükselen kova burçlarına geldiğimiz zaman ise kendi birinci evlerinde ilişkiler, kişisel anlamda deniş, değişim ve dönüşüm etkisi, kariyer hayatında da olabilir bunların yükselen kova burçlarımızın tamamıyla bir değişim dönüşüm süreci etkisine girecekler. Fiziksel ve mental anlamda da kendilerine bir dönüştürücü etkiye sahip olabilir bu şey. Yeniden revize etmek istedikleri konular gündeme gelebilir. Kova burçlarına bu süreç aşırı bireysellik de verebilir. Yani orada bu ki süreçte kendilerini daha da özgür hissiyatını da fazlasıyla verebilir.
Evet, son olarak balık burçlarımıza baktığımız zaman balık burçlarımız Plüton'un bu kova geçiş enerjisini e, daha böyle kapalı alanlar, bilinçaltları gibi bir alandan yaşayacakları için e, bilinçaltlarında bazı korkular tetiklenebilir. Geçmişte korktukları ama unuttukları, çünkü bu büyük bir geçiş, büyük bir enerji. E, geçmişte korktukları, bunu yaşar mıyım dedikleri bazı konularla ilgili bir tetik mekanizması tekrar gündeme gelebilir. Lütfen bilinçaltlarını çok e, zorlamasınlar. Çünkü karşısında da dediğim gibi Mars var. Haliyle o bilinçaltlarının bir şeyi bozulursa, e, dengesini bozarlarsa gerçekten e, psikolojik olarak bazı geri dönülmez rahatsızlıklarını tetikleyebilirler. Bu alanda dikkatli olsunlar. Yine onlara da özellikle kalp ve damar sağlığının açısından dikkatli olmalarını önerelim.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza, ilminize sağlık. Süreç biraz Ekim ayına kadar devam edecek. Uzun bir süreç olacak. E, farkındalıklar ve aydınlanmalar yaşayacağımız bir süreç olacak. Hayırlara vesile olsun inşallah.
İnşallah, inşallah. Güzel bir hafta diliyorum.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar canım.